Merhaba değerli dostlarım. Birinci ve ikinci modül eğitmeni Merih Erduran. Bedeninizi ve zihninizi onarmak ve şifalandırmak ister misiniz? Tabii ki bunu kim istemez? Daha yüksek enerjilere evrilmek, bunu da istersiniz. Kim istemez? İyi ilişkiler içinde olabilmek ve bu bilinçteki insanlarla karşılaşabilmek, sürekli yüksek frekansta yaşamak, her işin yolunda gitmesi, eğitimlerimizdeki Refik Korkmaz hocamızın öğretileriyle tamamlanır. Eğitim almak isteyenler sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış bir kırk dokuz yirmi altı nolu telefondan bana ulaşabilirler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.